Evet, ben davet edeyim.
4. Uluslararası Türkçe Müzik Festivali bu yıl sadece bir gün olarak gerçekleştirilecek. Denizli Belediyesi Suriye ve Mısır'da yaşanan olaylar nedeniyle 4 günlük festivali geleneksel hale geldiği için bir güne indirdi. Festival programı sadece bir günden oluşacak. 4. Uluslararası Türkçe Müzik Festivali Cumartesi akşamı saat 21'de Pamukkale Antik Tiyatro'da gerçekleştirilecek. Festival öncesinde Çamlık Ofis'te basın toplantısı düzenlendi. Toplantıya Belediye Başkanı Osman Zolan, AK Parti Denizli Milletvekilleri Nihat Zeybekçi, Bilal Uçar, Nurcan Dalbudak, Vali Abdülkadir Demir ile birlikte TRT Genel Müdürü İbrahim Şahin katıldı.
Değerli Hazırım, değerli basın mensupu arkadaşlar.
Basın toplantısında konuşan TRT Genel Müdürü İbrahim Şahin, Denizli'nin bir antik kent olduğunu ifade ederek böylesi bir organizasyonun antik tiyatroda yapılmasının da ayrı bir önemi olduğunu vurguladı.
Ben de sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Denizli'mize hoş geldiniz. 5 yıldan beri devam eden bir yıl ara vererek
Bu güzel Türkçemizin kültür coğrafyamızda o ulaştığımız ülkelerde geçmişte birlikte olduğumuz, beraber yürüdüğümüz ve aynı kaderi paylaştığımız ülkelerde Türkçemizin bu evrensel dil olan müzikle o gönüllere ulaşmak, oradaki o kardeşlerimize ulaşmak, kültür coğrafyamızdaki birlik ve beraberliğimizi ve işbirliğimizi güçlendirmek adına böyle bir proje başlatıldı.
dördüncüsünü yaptığımız Türkçe Vizyon hayaliyle başlayan kültür coğrafyamızdaki ülkelerin katılımıyla Türkçe Sözlü Müzik Festivali Denizli'mizde icra ediliyor. Bu büyük bir hayaldi, büyük bir projeydi. Hala bu büyük hayalimize, büyük projemize doğru çok güçlü duygularla ilerlediğimizi görüyorum. Ben çok değerli genel müdürümüzle Ankara'da ilk projeyi, bu protokolü imzaladığımızda bugünleri hayal etmiştik. Yani kültür coğrafyamızdaki bütün kardeş ülkelerimizin Türkiye'ye gelerek bir tarih ve kültür merkezi olan, dünyanın tarih ve kültür olarak en zengin şehirlerinden birisi olan Denizli'de Türkçe sözlü, yani kendi müziklerini, kendi şarkılarını Türkçe, Anadolu Türkçesiyle söyleme festivalinin ileride inşallah bir yarışmaya dönüşmesini de hayal etmiştik. Bugün buna doğru da güçlü bir şekilde gidiyoruz.
Orijinal özelliklerinden bir tanesi bu festivalin, bunun bir antik şehrin içerisindeki bir antik tiyatroda da yapılmış olması, dördüncüsünün de aynı yerde yapılıyor olması ki her gün oranın bir eksikliği tamamlanarak yapılıyor olması. Orada da göreceksiniz yaklaşık 15.000 kişinin bir antik tiyatroda, 2000 yıl önce yapılan bir tiyatroda Türkçe sözlü müzik söylemelerinin çok önemli olduğuna inanıyorum. Biz diyoruz ki Türkçe Vizyon artık Denizli'nin olmuştur. Sayın Genel Müdürümüzün verdiği büyük destekle bundan sonraki dönemde de Denizli bu işe ev sahipliği yapmaya devam edecektir.
Tabii Denizli benim için de çok özelliği olan bir yer.
Denizli Valisi benim ev arkadaşım fakülteden ve sınıf arkadaşım. Tabii kendisinin burada olması biraz da bizi rahat bu bölgede mücadeleye itti, çalışmaya itti ve çok rahat bir çalışma ortamı bulduk. Birkaç üniversiteden Fahri Doktora talebi gelmişti. Gene rektörümüz buradaydı. Sağ olsunlar bize Fahri Doktora payesi verdiler üniversite senatosuyla ve Denizli'den kabul ettim. Bu da benim için onur. Tabii Türkçe Vizyon gibi bir yarışmayı veya festivali Deniz'de yapmanın da getirdiği bir keyif vardı. Daha önceki birikimlerle beraber biz Denizli'yi bu anlamda mekan tuttuk. Ama bunun dışında tabii biraz önce söylediğim başta şimdiki milletvekilimiz ama o günkü belediye başkanı gerçekten tüm imkanlarını bize seferber etmişti ve gözü kapalı girdik. Fakat çok keyif aldığımız bir şey, özellikle siz de Vali Bey de vurguladı. İnşallah bu akşam hep beraber canlı izleyeceğimiz o antik amfiteyatrda Türkçe müzik izlemenin keyfine varacaksınız. Müzik kanal koordinatörümüz de burada. Özellikle ışıklandırmayla ilgili kendisinde bu konuda çok becerisi var. Adeta sizi farklı bir yerlere sürükleyecek. Kendisine de gelirken arabada söyledim. Mümkünse bunu DVD'ye de alalım. CD ve DVD ortamında da daha sonra gerek hediyelik olarak kendimiz gerek belediyeye veririz veya valiliğe bunu hediye anlamında da insanlara takdim ederiz. Çünkü bu anlamda bizim bir becerimiz olmuştu. Çok da keyif aldık gerçekten. Bosna Hersek'te Mehmet Akif, Fatih düzeltiyorum, Fatih Sultan Mehmet Korosu vardı. Ve onlara Aya İrini'de bir konser verdik. Orayı da çok keyifle ışıklandırmıştık.